Merhabalar, yatırım ve finansa hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizim teknoloji ürettiğimiz, yazılım ürettiğimiz, geleceğin Miatek'i, Miatek öncüsü olabilecek 3 hisseden bahsedeceğiz. Peki burada püf nokta ne? Şimdi bana soracaksınız. Açacaksınız videoyu, hisseleri göreceksiniz ve soracaksınız ki, bir de emin olun saçma gelmesin, böyle sorular geliyor. Counter niye yok? Counter daha büyük çünkü Miatek'ten, o yüzden yok. Veya mesela burada başka hangi soru gelecek? Hemen sana cevaplayayım arkadaşlar. Burada arkadaşlar Ingram niye yok? Arkadaşlar Ingram Miatek'in sadece 3 kat altında. Yani yakın bir hisse. Yani çok da fazla uğraşmasına gerek yok onu almak için. O yüzden yok. Veya Aztek niye yok? Veya Reeder niye yok arkadaşlar? Ben tabi Reeder biraz daha farklı ama bu videoda ürün satışı yapan hiçbir firma yok bir kere. Çünkü bakın burada birçok ürün satışı yapan firma var. Ne diyor işte? Bilişim yazılım sektörü. Yok canım. Adam almış oraya şeyini, kulaklığını yurt dışından getirmiş satıyor. O benim işim yok arkadaşlar. Onun çünkü karı belli bir yere kadardır. Benim işim üreten, ürettiren, satan ve buna muhtaç ettiren firmalardan. Muhtaç ne demektir? Yani diyor ki benim malım o kadar iyi ki arkadaşlar benden alacaksın diyecek. Ben böyle firmaları bulmaya çalıştım ve sizlerle detaylı şekilde bunları incelemeye başlayacağız. Öncelikle ne bu Miatek? Miatek de Miatek ya. Herkes çok abartıyor. Değil arkadaşlar. Miatek güzel artan bir firmaydı şimdi. Hatta son çeyreğinde de bilançosu iyi geldi. Peki sen niye önermiyorsun arkadaşlar? Çünkü çok arttı. Yani şey diyorum ya size, hiçbir zaman aşık olmayın hisselerinize arkadaşlar. Gidin sevgilinize falan aşık olun. Şimdi hisseye aşık olunmaz. Çünkü hisse arttı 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 bitti yani. Bundan sonra artışı olsa bile eski performansı gelmeyecek. Biliyorum çünkü gelmeyecek, bakın net konuşuyorum o yüzden. Burada bakın geçen çeyrekte net dönem karı falan gayet iyiymiş. Bunda bir sıkıntımız yok. Bilançolarımız gayet yerinde. Hiçbir sıkıntımız yok. Bakın şirket ne yapıyor bu şirket? Çözümlerinde kimlik tanıma, şehir güvenliği, çevre gözetleme, siber güvenlik, elektrikli şarjı, paylaşımlı mobil elektronik ücret toplama gibi birçok sistemin teknolojisini yazılımını üretiyor. Bunu burada görebiliyoruz. Ürünlerde ise trafik denetleme, yerli yüz tanıma, Troy, MiaMate, MiaSoft gibi teknoloji ürünlerini arkadaşlar yapabiliyor. Bunda hemfikiriz. Ama neyimiz var arkadaşlar? Burada endeksimiz de bugün iyi açtı.
Bizim neyimiz var? MIA Teknoloji'de aylar, yıllar boyunca artmış bir tablomuz var. Bakın burada en kötüden açıyorum. 25 Ağustos arkadaşlar. Ağustos'ta hisse toplamda 1 Kasım'a kadar %400 arttı. Sonradan çakılışa geçti. Riskli bölgede o yüzden arkadaşlar bakın. Her yükselişin çakılış olur. Daha önce de oldu. Yüksel çakıl. Sonra geri yüksel yeniden çaktılar. O yüzden Miatek gibi hisselerde şu an çok fazla güven vermiyor. Yeterince arttı. Bir düşsün, çarpanları makul seviyeye gelsin. O zaman alabiliriz arkadaşlar. Bunda bir sıkıntımız yok. Şimdi ilk hissemize başlamak istiyorum. İlk geleceğin Miatek olabilecek hisse. Arkadaşlar nedir o? Kafein, yazılım hizmetleri, ticaret AŞ. Bir kere çok sağlam bir net kar açıkladı. Bunda bir sıkıntımız yok. Buradaki gelir tablosu gayet yerinde. Dönen duran varlığı gayet yerinde. Evet bir tık finansal borçlanma olsa da onun dışında burada net borçta azalma ve öz kaynak artışı da var ki bunlar gayet iyi veriler arkadaşlar. Çarpan değerleri makul seviyelerde, gerçekten güzel seviyelere inmiş. Kaynak dağılımı ise bizim için gayet makul seviyelere inmiş. Piyasa değeri 1 milyar, hala potansiyeli bulunan bir sektör arkadaşlar. Baktığımızda şirkete burada ürünlere bakmak istiyorum. Önce hizmetlere bakalım, sonra ürünler. Burada robotik süreç otomasyonu, KVKK proje danışmanlığı, siber güvenlik, anahtar teslim projeleri arkadaşlar, veri ambarı danışmanlığı. Burada test yönetim danışmanlığı, yazılım geliştirme, IT operasyon yönetimi gibi çözümleri var. Ürün tarafı daha değişik arkadaşlar burada. Yine aynı şekilde Miatek'te olduğu gibi yüz tanıma sistemleri, sigorta yönetim sistemi, Parkinson Care, burada Micro Reporter, Corporate Portal, test verisi yönetimi, Enterprise, Vast Data Universal Depolama gibi çok sağlam, Data Touch gibi bizim için sağlam ürünleri sunmuşlar arkadaşlar. Akıllı duygu analizi, proje süreci falan bunlar boş şeyler arkadaşlar. Şimdi çok da fazla detayla girmeye gerek yok. Yani yazılım okumuyorsanız çok da açıkçası uğraşmanız gereken şeyler değil. Şimdi bir de bir şeye bakacağız kafein tarafında. Ne o kafeinde bakacağımız şey arkadaşlar. Burada Efrey diye bir site var. Oradan bakacağız. Hisseden bir kere haftalık bazda arkadaşlar. Tek sıkıntı haftalık bazda ortalamanın altına indi. Ortalamanın altına inmesi bizim için sıkıntılı bir durum. Ben bunu göstermek için geldim arkadaşlar. Kafeinin FK değerim 8.64. Ama bilişim ve teknoloji sektörlerinin FK ortalaması bize göre çok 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 yüksek arkadaşlar. Kafein evet yüksek bir FK, çok düşük diyemeyiz. Ama kendi sektörüne göre gerçekten düşük bir FK'da kalmış.
Aynısı arkadaşlar piyasa defterleri için de geçerli. Kendi hem bilişim hem teknoloji sektörüne göre gayet uygun bir FK değerinde kalmış. Burada PEG değeri, FD satışlar, FDFOK, PDFKV. Bakın bunların hepsi yerinde. Sadece hisse başına karı fazla ki o zaman fazla olması lazım. Sen bunun da fazlası iyi. Diğerlerinin azı ile bunun fazlası iyi. Şu anda bizim için gayet iyi bir veri var arkadaşlar. Bir de şuna bakmak istiyorum ki hissemiz son 3 ayda herhangi bir yatırım aracından çok daha fazla kar verdi. Bakın bist100 dolar, mevduat ve coin'e göre son 3 ayda bizim daha fazla karımız oldu. Bu arada endekse göre fazla arttı. Bunları burada görebiliyoruz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şimdi ben bir tık teknik analiz yapmak istiyorum bu tarafta. Ne teknik analizimiz? Şurada kafein tarafını da açalım. Kafein yazılım hizmetleri AŞ. Bunu açtıktan sonra arkadaşlar burada grafiğe geldiğimizde süper trendin sat sinyali gördüğünü, herhangi hareketli ortalamanın altında kaldığını, MACD'nin kırılma olsa da hala sat sinyali verdiğini görebiliyoruz. Burada bariz şekilde kafein tarafında sıkıntı var. Sen kafeinde niye sıkıntı olabilir? Çünkü rekor fiyatlı sen hisse. Baktığımızda buraya belli bir 59 direncimiz var artık. 60 direncimiz var. Hissemiz rekor fiyata çok akım değerdi. Niye? Krizden önce de bu fiyattaymış. Hatta krizden 2 gün önce 48'miş. Krizden arkadaşlar birkaç gün önce hisse 45 TL'ymiş. Hatta krizden arkadaşlar belli bir süre önce 11-12 gün kadar hisse 36 TL'ymiş. Yani büyük bir artış yaptı kriz öncesinde. O yüzden düşüşlere makul bakıyorum. Bir de şurada arkadaşlar bir şey daha var teknik analiz kısmında. Baktığımızda RSI nötr durumda, CCI nötr durumda, WIL nötr durumda, MACD seviyesi ise negatif durumda olduğunu görebiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar burada Fibonacci direnç seviyesini görebiliyoruz. Fibonacci'ye göre 60.05 direnç bölgemiz, 50, 51 ise destek noktamız olarak bulunuyor. Bunu burada görebiliyoruz. Şimdi başka bir hissemiz var arkadaşlar. Kafein bitti mi? Kafein çok sağlam bir hisse. Bu kadar mıydı? Bitti mi işimiz kafeinle? Kesinlikle hayır arkadaşlar. Şimdi hissemiz ne? VBT Yazılım AŞ. Yine güzel bir hissedir. Çok önermiyorum çünkü niye? Bilançosu bekliyordum ki bilançosu beklentimin altına geldi gerçekten. Ben daha iyi bir bilanço beklerdim. VBT yazılımdan çok kötü bir bilanço geldi. Çok kötü bir gelir tablosu geldi ki bu bizim için sıkıntı yaratır arkadaşlar. Nasıl bir sıkıntı yaratır? Yani artmaz yani, öyle bir sıkıntıdan kastım yoksa şirketi zor duruma sokacak bir bilanço değil bu. Çünkü geçen çeyrek çok iyiydi net kâr tarafında. Veya satış tarafında mesela ilk çeyrek çok iyiydi. Burada bunlar güzel. Dönen varlık artışı varken duran varlık düşüşü varken dönen varlık artışı çok daha fazla. Finansal borçlanma azaltılmış, net borç azaltılmış, öz kaynak artışı var. Çarpan değerleri bir tık ortalamanın üzerinde ama kaynak dağılımını ben uygun buluyorum. VBT yazılım gerçekten kuvvetli bir hisse arkadaşlar. Şirketine baktığımızda VBT yazılımın ne yapmış bu hisse? Hizmetleri ve ürünlerinde. Ürünlerinde Ve hisse e-dönüşüm uygulamaları, enerji ve altyapı, kamu uygulamaları, BMS Software, EBM, Micro Focus, Jennifer gibi ürünlerini sunmuş. Ticari uygulamalar sunmuş. Hizmetler tarafında ise eğitim, danışmanlık hizmetleri falan filan. Baktığınızda hem Miatek'in hem Kafein hizmetleri aynı olarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Benzer şeyler tabii ki bunların hepsi VBT yazılımda diğerleri de. Gayet sağlam, kuvvetli bir şirketimiz kendisi. Burada grafiğine baktığımızda ise hissenin VBT yazılım tarafında bir tık bir düşüş olduğunu görebiliyoruz ki bakın yine aynı şekilde burada da sıkıntı yok. Hisse savaşın öncesinde daha kötü durumdaymış arkadaşlar. Savaşta artan bir hisse VBT yazılım. Yazılım sektörü savaşta arttı. Hani diyorlar ya bazıları işte battık bittik. Ya ben birkaç hisse dışında yazılım sektörünü zarar ettiren görmedim. Yani hep kar elde ettirmiş yazılım sektörü. Niye insanlar battık bittik gibi geliyor? Çıkışları da inişleri de çok hızlı olduğu için o insanın aklında kar kalmaz arkadaşlar. Yani genel insan psikolojisi özellikle para devreye girdiğinde kötüyü düşünmek ister. Hep böyle kafasını kötü yarar, psikolojisi bozulur arkadaşlar. Borsada böyle kafayı yiyen vardır yani. O parayı sürekli düşünmekten. Sürekli düşünmeyeceksin. Yatırım olarak bakacaksın, rahat edeceksin. Bir ara hatta 130'a kadar çıktı savaşın başı dönemde. Sonrasında 12 Ekim gibi düştü, geri çıktı, düştü, geri çıktı derken şu anda makul seviyede kendini idare ediyor. Süper trend eksi de Kaufman ve hareketli ortalamalarının da altında olsa da arkadaşlar. Hatta galiba Kaufman üzerine çıkmış. Aynen Kaufman üzerine çıkmış. MACD seviyesi kırılmak üzere. Şu anda VBT yazılımı taraf pozitif. Her an süper trendde pozitife kırılabilir. Bir de VBT yazılımına arkadaşlar EFR tarafında bakalım. Açıkçası burada yüksek çarpan değerleri var arkadaşlar. Bakın sektör ortalamasının bir tık altında yüksek, gerçekten yüksek bir FK değerine sahip. Aynı şekilde kendisinin piyasa defter değeri sektör ortalamasının da iki sektörün ortalamasının üzerinde, PEG değeri üzerinde, FT satışlar altında, FD üzerinde, PDEFK değeri ise yine üzerinde arkadaşlar. Burada olumlu bir şey yok. Hisse başına kâr da iyi mi? Yani karlı bir hisse, bunda sıkıntımız yok ama diğer çarpanlarını ben tam not alamadı benden. İyidir bakın. Niye? Bunlar dönem dönem değişir arkadaşlar. Önemli olan hissenin özüdür, şirketin özüdür. VBT yazılımında geleceğin kuvvetli hisselerinden biri. Kafein evet çarpanlar daha iyi gözüküyor ama. 1000 TL'miz arkadaşlar ne olurdu? 3 aylık veride VBT yazılımda. En iyi yatırım aracı hala o mu? Evet, VBT çok artmasa bile 3 aydaki en iyi yatırım aracı yine VBT yazılımmış. Bir aylık grafikte ise gerçekten en kötü yazılım aracı VBT yazılımmış. Bir ayda bize çok iyi bir şey sunmadı. Çünkü endeks durağındı. Burada BIST 100'ün, bak BIST 100'ün bile altında kalmış. Doların, mevduatın ve Bitcoin'in altında kaldığını görebiliyoruz. Son bir aylık grafik içerisinde. Onun dışında arkadaşlar burada teknik analiz tarafında Hissemizde RSI, CCA, Wheel nötr durumdayken MACD negatif durum verse de bakın MACD negatif kabul. Ama MACD'de kırılma anı gelmek üzere. Onu da aklınızdan çıkarmayın. Bakın MACD'de yavaş yavaş kırılma olacak gibi gözüküyor. O yüzden MACD negatif sinyal verse bile belli yorumlamalarla bunu pozitif olarak yorumlayabiliriz. Yani bunlar önemlidir. Hatta mesela bakın şurada da var burada grafik. Buradan kendiniz de yorumlayabilirsiniz bunu. Buraya koymuşlar. Sadece burada yani negatif yazıyor diye negatif bakmayın arkadaşlar. Fibonacci 93 destek, 110'lu direnç olarak göstermiş. Bakalım bu destek dirençlerimize arkadaşlar. İşte her zaman diyorum ya size tek teknik kullanmayın. 93 destek diyor. 93'e gelene kadar 98 desteği nerede arkadaşım? 98 desteği diye bir desteğimiz var burada. Baktığımızda 93'e gelene kadar ne desteklerimiz var. O yüzden burada asıl önemli olan şey buradaki 99-98 destek noktaları. Direnç noktamız var mı peki? Tabii ki belli direnç noktalarımız var. Ama net belli direnç noktamız yok. 122 belki direnç kabul edilebilir. Bunlar ne demişti? 110 demiş. İşte. 110 baktığımızda bu tarafa 110 demişler ki bakın benim aksim yok. 110 bir direnç noktasıdır. Kabul. Ama tek direnç noktası değildir. Ve sadece Fibonacci'nin direnç noktasıdır. Bir sürü farklı göstergemiz, bir sürü farklı tekniğimiz var. İkinci ise VBT yazılımdı. Üçüncü hissemiz ne arkadaşlar? Üçüncü hissemiz Art Grup Bilişim Teknolojileri AŞ. Maalesef bu videoda tek bilançosunu gösteremediğim hisse. Çünkü daha bilançosu yayınlanmadı. Bu çeyrekte gelir tablosu fena değildi. Evet, bir tık borçlanma olsa dönem duran varlık artışı oldu. Öz kaynaklar arttı. Bunlarda büyük bir sıkıntımız yok. Niye? Finansal borçlanma artışı evet yüksek ama dönem varlığın artışı miktar olarak daha fazla. Net borcun artışı fazla ama öz kaynak artışı daha fazla gibisinden. Çarpan değerleri makul. Kaynak dağılımında öz kaynağı fazla vermiş. Kısa vadeli yükümlülükleri falan gayet iyi bir şirket arkadaşlar. Bunda bir sıkıntımız yok. Ardın işleri gayet şu anda yerinde gibi duruyor. Tabii ki bunda 3. çeyrek bilançonun da etkisi olacaktır. 3. çeyrek bilanço gelince senaryo tam tersine dönebilir. İyi veya kötü yönde senaryomuz şekillenebilir. Bilançolar çünkü arkadaşlar hisselerin damarlarıdır, kalbidir, kan pompalar. Bilançolar olmadan şirketler, hisseler bir hiçtir. En önemli şeyler bilançolardır. Şimdi burada Art Bilişim arkadaşlar birçok iş yaptığını görebiliyoruz. Ürün hizmetlerinde e-dönüşüm hizmetleri, kurumsal yazılım, ulusal hukuk, sağlık yazılımları, bulut çözüm, siber güvenlik çözümleri gibi işleri var. Ki genelde de kamu alanında çalıştıklarını görebiliyoruz. Burada birçok firması var. Mesela Açılım Soft gibi arkadaşlar. Ve Argedor gibi. Açılım Soft mesela arkadaşlar burada görüyorsunuz ki burada bizim herhangi bir şirketimiz. Bir sürü şirketten biri. Değil mi?
Argador var, Signumate var, Dalemeyer var. Yani başka şirketler de var arkadaşlar. Logistic, birçok yazılım şirketi var. Veya baktığımızda Argador var yine. Argador da Metaverse, yapay zeka alanlarında gelişmiş bir şirkettir. Burada Signumate'e bakmadık. Signumate var mesela, birçok şirketinden biri yani. 4 şirket de var. Daha ne olsun. Gayet sağlam bir ağa sahip art bilişimde geleceğin popüler hisselerinden biri olabilir arkadaşlar. Burada RD'ye baktığımızda ise, art yazına baktığımızda ise hissemiz arkadaşlar süper trend pozitif olsa bile hissemiz son dakika satış olduğunu görebiliyoruz. Sabahtan saat 10'da bir satış gelmiş. Baktığımızda hisse şu anda hacim ağırlıklı hareketli ortalamanın üzerinde olsa bile Kaufman'ın altında seyrediyor. Bu bizim için sıkıntı ama hala süper trend pozitif olduğu sürece büyük bir sıkıntımız var diyemeyiz. Belli başlı desteklerimiz, dirençlerimiz var. Mesela direncimiz 22. Burada 22 direnci bizim için kuvvetli bir direnç. Orayı bir kırması lazım. Ardından burada 23-26 direncimiz olma ihtimali var. Ki bunlar kuvvetli dirençler ya, böyle direnç aşılamaz gibi bir durum yok. Aşılır, kolay da aşılır. Sıkıntımız da yok. Ama direnç dirençtir arkadaşlar. Ben söylemekle mükellefim. Şimdi Art'ta durumu bu şekilde. MACD seviyesi falan da pozitif gözüküyor. Baktığımızda sitemize ise burada çarpan değerlerinde bizim FK'mız sektör ortalamasının altında. Bu güzel bir şey. Fiyat kazanç oranımızın düşük olması gayet iyidir. Bizim piyasa defter değeri oranında da şirketin altında olması, sektörün altında olması gayet iyi. Hem bilişim hem teknoloji sektörünün altında bir bize piyasa değeri defter değeri sundu. PEG değeri makul. Sadece FD satışları bir tık fazla. FD makul. PD EFK oranı yine güzel. Hisse başına karı ise burada sektör ortalaması altında kalması bir tık sıkıntılı açıkçası. Hisse başına kar daha fazla olabilirdi. Hissemiz son bir ayda arkadaşlar ne yaptı? Endeksin üzerinde getiriverdi. Ama dolar, mevduat coin'in altında kaldı. 3 aylık grafikte ise bizim endeksimizi, dolarımızı, mevduatımızı, coin'imizi hepsini tokatlayıp geçti. %76'lık bir artışta artışta 3 ayda bizim için çok sağlam bir gelir kapısı oldu. Teknik tarafında ise bu tarafta hissemizde burada 20'ye destek demiş, 20,7'ye 24.6'ya direnç demiş. Demek tek direnç yok. Bu Fibonacci her zaman çalışacak diye bir durum yok. RSI, CCI ve Will nötr durumda. MACD de kısmi pozitif durumda olarak gözüküyor arkadaşlar. Tam bir pozitiflik olması da kısmi pozitif durumda olduğunu gösteriyor sitemiz. Arkadaşlar gerçekten güzel 3 tane hissemizi inceledik. Bunlar geleceğin miatekler arkadaşlar. Gelecekte o değerlere ulaşabilecek, o potansiyele sahip yatırım tavsiyesi olmadan hisseler. Sektörümüz de çok iyi. Ben bu sektörden gelecekte büyük işler bekliyorum. Bir de kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ki canlı yayınlarımıza ve videolarımıza önceden erişebilirsiniz. Hepinize bol kazançlı günler dilerim.